Hocam sen de bir zamanlar çocuktun, gençtin, cahildin, hatalar yaptın veya sana kötülükler yapıldı. Geçmişten geldiğini düşündüğün travmalarınla ya şu an kırk küsür yaşında Doktor Kerem olarak başa çıkıyor musun yoksa tamamen onları ignore mi ettin yani?
Şöyle söyleyeyim, travma bir kere normalize edilmemiş yaşantı diye düşünün bunu. Yani ne yaşadığınızın önemi yok.
Çözmek gerekiyor mu?
İnsanlar tabii ki, insanlar genelde şöyle düşünüyor, travmatik olaylar diye düşünüyorlar. Aslında benim olaya verdiğim response'un travma etkisi çok daha önemli. Yani gerçekten çok olumsuz olaylar yaşanabilir ama görüyorsunuz ki bazıları onu sağaltabiliyor hayatın içerisinde, konumluyor, onun üstesinden geliyor, onunla baş ediyor. Bazı insanlar için çok daha küçük olaylar çok daha büyük travmatik anılar olarak kalabiliyor. O zaman burada biz yeniden tabii olayları kontrol edebiliyorsak kesinlikle edelim ki edilmesi gereken bir sürü olay var. Devletler, kanunlar bunlar için var zaten. O yüzden insanlar daha az travma yaşasın ya da aile kurumu daha az travma yaşatsın. Ama insanlar ne yapıyorlar? Böyle bir travmatik durumu hayatlarına bir şekilde kodluyorlar. Bazen hiç farkında olmadığımız, çünkü bizim baş etme becerimizle, düşünsel dönemimizle değil mi? yedi yaşında bir çocuğun için travma algısı çok farklı. Bir konuyu travma olarak değerlendirmesi çok farklı. Ben akran zorbalığı ile ilgili kocaman bir sosyal proje yönetiyorum. Devletin pek çok kademesiyle de ya da işte Milli Eğitim'in bir sürü yeriyle de ya da işte öğretmenlerle, özel okullarla akran zorbalığı konusu çok önemli. Bu sene de canlıya aldık. üç yıldır üzerine çalıştığımız bir proje. Mesela çok ilginç bir şey oldu. Şimdi akran zorbalığında düşünsene mesela bir çocuğun sana vurması akran zorbalığı. yedi yaşında, sekiz yaşında. Mesela ana sınıfında birinin senin saçını çekmesi akran zorbalığı diyoruz. Orada anladınız mı? İşte lisede ben o yemeğe girmem sen de girme demek akran zorbalığı. Nasıl ki bu yolculuğun içerisinde zorbalık tanımları dönüşüyor. Emsallerin birbirine yaptığı küçük şakalara hemen zorbalık demiyoruz ama bazen o ana sınıfında zorbalık olabiliyor. Travmada da böyle bir gerçek var. Peki bu travmalar nasıl sağaltılabilir? Bu travmalarla ilgili benim üzerime çalışıyor olmam lazım Taner.